Merhaba. İzleyeceğiniz bu videoda sizleri büyü üzerine bilinçlendirmek ve de halihazırda üzerinizde herhangi bir büyü etkisi olduğunu düşünüyorsanız ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Eğer üzerinizde herhangi bir büyü veya musallat olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu dikkatinizi vererek izleyiniz. Öncelikle büyü nedir? Büyüler ya da sihir. Kısacası büyüler ya da sihirler yüzlerce farklı dala ayrılır. Her bir büyü farklı birer ustalık ister. Örneğin beduh ne kadar tılsım büyülerine benzese dahi bir beduh yapmak için beduh ilminde usta olmak gerekir. Ya da kara büyüler yapan bir büyücünün, medyumun ya da cadının aynı zamanda cinleri ve şeytanları itaat altına almayı sağlayan büyülerde de ilim sahibi olması gerekmektedir. Cinnileri itaat altına almak için yapılan büyülerin genel adı, cinciler ve medyumların arasında azaim büyüleri olarak bilinir. İslam dininde Hazreti Süleyman ve Hazreti Davud peygamberlerin öğretileri olarak bilinir ve azaim büyüleri genelde Süleyman'ın küçük anahtarı gibi okültizm öğretileri yapan kitaplara konu olmuştur. Bu kitaplar goetik ve teurjik ritüelleri tanımlar. Teurjik ritüelleri ise şeytan ve cin çağırma ayinleridir. Bu gibi goetik eserler ilim sahibi olmayan insanlar üzerinde ya manasız kalır ya da delilik yaratır. Peki büyü ve musallat belirtileri nelerdir? Büyü ilimleri her ne kadar yüzlerce farklı dala ayrılsa da kişi üzerindeki etkileri genelde aynıdır. Bu etkiler kalıcı veya geçici olabilir. Genel olarak bakıldığında bu etkiler şöyledir. Kişide manasız aşırı sinirlilik hali, sürekli esneme ve uyuklama yani uyuşukluk hali. Her ne kadar uyuklama hali olsa da geceleri uyuyamama, çevresi tarafından çekilmez bir insan haline gelmesi, yaptığı işlerden verim alamama, psikolojik olarak çöküntü hali. Peki, bende tam olarak büyü olup olmadığını nasıl anlayabilirim sorusuna cevap arıyorsanız dikkatinizi lütfen buraya verin. Okan hocamıza cinlenmiş veya büyülenmiş kişilerden gelen şikayetleri sizin adınıza okuyacağım. Bu şikayetlerin çoğunu şahıs dile getirmek istese dahi genelde daha fazla dışlanmaktan ya da hor görülmekten korktuğu için dile getiremez. Büyülerin insan üzerinde yarattığı etkilerden biri de budur. O yüzden dikkatli dinleyin. Sizin de böyle dile getiremediğiniz şikayetleriniz varsa Okan hocamıza ulaşın.
Büyülerin insanlar üzerinde yarattığı ilk etkilerden ve en belirgin etkilerden biri, ezan sesine karşı olan hazımsızlık. Ezan sesi üzerinizde kötü etkilere yol açıyor mu? Haşa! Ezan ya da Kur'an-ı Kerim sesi duydukça sinirlenme, göğüste sıkışma hissi yaşıyor musunuz? Eğer öyleyse üzerinizde bir efsunlanma, yani yapılmış bir büyü var demektir. Eğer ki bu bunalma ve gerilme hali küfür etmek gibi delalete varan kafirce eylemlere dönüşüyorsa üzerinizdeki büyünün etkisi zaman içinde artmış ve büyümüş demektir. Acilen bir yardım almanız gerekmektedir. Duşta, banyoda yıkanırken elinizde olmadan korku ve ürperme yaşıyor musunuz? Gözlerinizi kapattığınızda izleniyor hissiyatına mı kapılıyorsunuz? Yıkanmaktan, kişisel temizliğinize dikkat etmekten kaçınıyor musunuz? Cildinize çarpan su anormal bir şekilde çok soğuk ya da çok mu sıcak hissettiriyor? Hem kendi temizliğinizi hem de evinizin temizliğini aksatmaya mı başladınız? İnsanlar sizi hor mu görmeye başladı ve bunları uyuşukluk mu takip ediyor? Üzerinizde yüksek ihtimalle büyü var demektir. Tek başınıza kaldığınızda anormal bir korku ya da ürperti yaşıyor musunuz? Normalde korkmamanıza rağmen karanlıktan ya da yalnız kalmaktan çok mu korkmaya başladınız? İstemsiz zihninizde sizi korkutacak imgeler, hayaller canlanıyor mu? Etrafınıza, arkanıza, tavana korku içinde bakma ihtiyacı duyuyor musunuz? Bu size musallat olmuş bir cin var demektir. Tüm bunlar yaşanırken anladığınız ya da anlamadığınız fısıltı düzeyinde sesler işittiğiniz hiç oldu mu? Eğer olduysa size musallat olan cin gitgide size yakınlaşıyor demektir. Eğer bu olayları korkunç rüyalar, kabuslar takip ediyorsa yakında göz perdeniz kalkacak demektir. Lütfen dikkatli olun. Felak ve Nas okuyun. Bir an önce bize ulaşın. Yardım talep edin. İnsanlar sizde garip değişiklikler olduğunu çok mu dile getiriyor? Sizi çok yakından tanıyan çevreniz dahi görünüşünüzde ve özellikle karakterinizde değişimler gördüklerini mi söylüyor? Dikkat edin. İnsanların sizde gözlemlediği bu değişiklikler her zaman kötücül olmak zorunda değil. Tam aksine anlamsız ve sebepsiz yere bir olay ya da travmaya bağlı olmadan birdenbire eşinize, çocuklarınıza ya da çevrenize çok iyimser, iyi kalpli olmaya başlamış olabilirsiniz. Birisi üzerinize tılsımla efsun yaptırmış olabilir. Belki de belirli bir şahsa karşı çok olumlu tavır sergilemeye başlamış olabilirsiniz. Siz bunun farkında bile olmazken çevreniz bunu fark edip dile getiriyor olabilir.
o şahıs size bir bağlama büyüsü ya da efsun şirinlik tılsımı yapmış olabilir. Kişi karşı cinsinizden ise aşk sebepli büyü yapılmış olabilir. Eğer hem cinsinizse o kişi genelde elinizdeki malı mülkü elde etmek, güveninizi kazanmak için dahi bunu yapmış olabilir. Ya da üzerinizdeki bu etkiler tam aksine olumsuz anlamdaysa, yani sinir ve öfke haliniz çok yüksekse ve insanlar bunu dile getiriyorsa, musallat ve büyünün etkisiyle vesveseniz artmış demektir. İlim sahibi bir medyumdan, hocadan yardım almanız gerekiyor. Bize ulaşın. Peki herhangi bir fiziksel ya da zihinsel sorununuz olmamasına rağmen geceleri uyuyamıyor musunuz? Sürekli yorgun bir halde misiniz? Sabah ezanını duyar duymaz huşu içinde yataktan mı sıçrıyorsunuz? Sabah ezanı okunmaya başladığında sanki bir şey tarafından dürtülmüş gibi korku, ürperti ile mi uyanıyorsunuz? Ve bunların getirisi olarak dalgınlık, sürekli düşünce haliyle mi geçiyor günleriniz? İşiniz gücünüz rast gitmiyor mu? İşten kovuldunuz ya da üzerinizdeki anlam veremediğiniz bitkinlik yüzünden kovulmak üzere misiniz? Geceleriniz gündüzlerinize mi karışıyor? Birileri size sabun büyüsü, papaz büyüsü yapmış olabilir. Bu büyülerin sonucu ölüme kadar varabilmektedir. En kısa zamanda bize ulaşın, şikayetlerinizi anlatın, çekinmeyin. Ve en önemlisi, az önce anlattığım şikayetler olsun ya da olmasın. Şimdi söyleyeceklerimi hiç yaşadınız mı? Geceleri, özellikle de yatsı ezanından sonra karanlık bir takım figürler gördüğünüz oldu mu? Örneğin gece su içmek için uyandığınızda koridorda belli belirsiz bir ürperti yaşadınız ve bu yaşadığınız ürpertiler sonrasında evinizin içinde hareket eden gölgemsi figürler gördüğünüz oldu mu? Bunları sadece evinizde değil, sokakta, çalıştığınız yerde, gittiğiniz bir kafede bile yaşıyor musunuz? Tek başınıza kaldığınızda birdenbire elinizde olmadan sizi korkutacak düşler kurmaya mı başlıyorsunuz? Gözünüzün önüne korkunç manzaralar mı geliyor? Evinizin yakınlarında olağan dışı bir şekilde özellikle gece vakti köpekler çok fazla havlamaya mı başlıyor? Köpek seslerine korku halinde uyanıyor musunuz? Fısıltı sesleri, kısık sesle gülüşler duyuyor musunuz? Özellikle evde ya da bir ortamda tek başınıza kaldığınızda bir işle meşgul olurken aniden belinizden, kuyruk sokumunuzdan dürtülmüş gibi ürperip korkuyor musunuz? Eğer cevabınız evetse üzerinizde çok güçlü bir musallat var demektir. Bu saydıklarım daha korkunç, daha ürpertici olaylara sürüklenebilir ya da daha beterlerini yaşıyor olabilirsiniz. Acilen gerçek bir medyum hocadan yardım almanız gerekiyor. Bize ulaşın. Hatta ekleyeyim, belki de şu ana kadar anlattığım bütün bu şeyleri dinlerken İnanılmaz bir korku ve huşuyla dolmuş olabilirsiniz. Normaldir. Büyü ve cinlerin yani musallatın insan üzerindeki etkilerinden biri de budur. Unutmayın, çok namaz kılın, az namaz kılın, çok dindar olun, az dindar olun. Siz inansanız da inanmasanız da büyü var ve gerçektir. Bu ilim her ne kadar kötülerin elinde oyuncak olmuşsa da bu ilmi iyiye kullananlar da vardır. Ve birçok insan gerek çok dindar, gerek az dindar, gerek iman etmeyen büyünün kurbanı olabilmektedir. Unutmayın, Allah'ın emretmediği bir şey asla gerçekleşmez. Her şerde bir hayır da vardır. Eğer bu saydıklarımı yaşıyor ve üzerinizde bir büyü olup olmadığından şüpheleniyorsanız kanalımızı ve web sitemizi ziyaret edin. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Okan hocamıza ulaşın. Allah'ın da izniyle her türlü derdinize derman olacaktır inşallah.